Mescid-i Nebevi'den Ramazan'ın son iftarı öncesi herkese selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir rahmet ayını daha dolu dolu geçirdik elhamdülillah. Bizler buralarda istifade ettik. Sizler ekranlarınız karşısında bu heyecana ortak oldunuz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu günahlardan, cehennemden kurtuluş olan bir ayı bu şekilde tamamlanmış oluyor. Son gün yine Mescid-i Nebevi'nin bahçesi tıklım tıklım dolmuş durumda. Bayramı Medine-i Münevvere'de geçirmek isteyenler Mescid-i Nebevi'ye akın ediyorlar. Mescid-i Nebevi'ye giren bütün kapılar kuzeyden, güneyden, batıdan her bölgeden insanlar gruplar halinde oluk oluk desek yanlış tabir kullanmış olmayız. Gelip Mescid-i Nebevi'nin avlusuna girmeye çalışıyorlar. Şu an saat altıyı biraz geçti. yirmi dakika civarı iftara var ve bahçenin içerisi de yavaş yavaş dolmaya başladı. Bazı kardeşlerimiz de erkenden yollara oturmaya başladılar. Ee, aslında kenarlarda ya da çatı kısmında uygun alanlar vardır. Gördüğünüz üzere burası mescidin ön bölgesi, batı tarafı. altı ve yedi numaralı kapıların olduğu bölgeler. Evet, gördüğünüz üzere buralarda normal yol ama iftara doğru buralara da insanlar oturup iftar açmak için bekliyorlar. Yanlarında iftarlık getirenler var. Buradaki dağıtılan paketlerden alanlar var. İftara hazırlık babında. Çok az insan yanında bir şeyler getiriyor. Genel anlamda Mescid-i Haram ve çevresinde dağıtılan iftarlıklardan insanlar alıyorlar ve iftarlarını açmak üzere bekliyorlar. Ee, yerli olup da burada olan insanlar da yanında çaydır, kahvedir alıp gelip burada insanlara namaz sonrası ikram ediyorlar. Normalde bakın buralar bayan bölümleri ama şu anda erkeklere ayrılmış durumda. Şöyle bakalım. Evet. Merhaba abi. Çekiyorum, çekmeye devam.
Evet. Tanıdık arkadaşlar da denk geliyor. Ee, uzun süredir görüşmeyince de muhabbet oluyor. İnsanın burada tanıdık birilerini görmesi, bulması gerçekten güzel. Bazen kendi şehirlerimizden gelen insanlar oluyor. Muhabbet ediyoruz, hal hatır soruyoruz. Bu şekilde hasret gideriyoruz. Ülkeyle olan hasretimizi. Şöyle arkadan gidelim bakalım. Nereye doğru gideceğiz? Bir yerden kendimize bir iftar paketi bulup sonra bir ara bir yerde iftar açarız. Biraz gezmek istiyorum bugün. İftar öncesi farklı alanlardan videoları sizlere aktarmak için. Ramazan'ın son iftarını bu şekilde yaşayalım istiyorum. Telefonun da şarjını bitirmek istemiyorum çünkü gece lazım olacak. Bir ara bir kaldığım yere gidip ee, şarjı doldurabilirsem bayram sabahı sizlere görüntü çekmiş olurum bayramla ilgili. Burayı daha önce de çekmiştim sizlere bir defa genel açıdan. Şöyle iftara kadar kısa kısa alanlardan video alayım. Daha sonra arka bölgelere doğru geçeceğiz.
Adam oturman lazım diyor.
Mescid-i Nebevi'nin dış avlusunda dolaşmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere burası otellere daha yakın bölgeler. Şurada çocuklar var, çocuklara dağıtat. Bayanlar arka taraflarda, erkekler ön taraflarda.
Rabbim bu aylara tekrar bizleri ulaştırsın. Bizlere sağlıklı, hayırlı ve bereketli ömürler ihsan eylesin. Ömürlerimizi kendi rızasına uygun eylesin. Razı olduğu kullar zümresine bizleri dahil eylesin. Bizleri bir ve beraber eylesin. Ümmet-i Muhammed'in her günden daha fazla, her zamankinden daha fazla birlik ve beraberliğe ihtiyacı var. Ülke olarak çok fazla birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Evet, burası çok büyük alan. Neredeyse mescidin alanı kadar bir alan var bu geri planda. Bakın hala çok boşluk alanlar göze çarpıyor. Özellikle şu arka taraf hala yeni otel inşaatları var. Bir an önce inşallah bu oteller tamamlanır da e, insanlar otel sıkıntısı çekmezler ama otellerde inşaat namına herhangi bir şey yok. Durduruldu birçoğu. Bu bölgedeki otelleri de kaldırmayı düşünüyorlar. Bakın hiç ne vinç var, ne çalışma var, ne bir şey var. Dolayısıyla e, bu şekilde duruyor. Şurada hemen şu trafonun arka tarafında Hazreti Ebu Bekir'in halife seçildiği alan var. Beni Sakife hurmalığı, e, hurma kurutma alanıydı burası. Evs ve Hazreç burada Resulullah vefat ettikten sonra Ensardan kimin e, İslam devletinin başına geçeceğini istişare ediyordu kendi aralarında. Kendi aralarında da bir kişiyi belirlemişlerdi. E, ama daha sonra Hazreti Ömer buradaki bu istişareyi haber aldı. Yanına Hazreti Ebu Bekir'i de alarak buraya getirdi ve hilafetin Kureyş'in hakkı olduğunu, Kureyş'ten başka bir kimseye e, ümmetin itaat etmeyeceğini, biat etmeyeceğini ifade ederek o günkü Müslümanların Kureyş'in bu anlamdaki rolünü söylemiştir ve burada e, Hazreti Ebu Bekir'in halife seçilmesini sağlamıştır. Evet, burada da Türk kardeşlerimizin sofrası var. Çorba ikram ediyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle zeytin, peynir ve çorbadan oluşan bir iftar sofrası buraya kurulmuş. Ee, zannedersem otelden yapmışlar, gelmişler çorbayı bu şekilde insanlara dağıtıyorlar. Türk umrecilerimizden de bu şekilde kaldıkları e, otellerden yardım alarak e, organizasyon yapanlar var. Şöyle gidelim arka tarafa doğru. Arkadan içeriye girelim. Bugün de mescidin arka bölümlerini sizlere göstermiş olalım.
Ezan-ı Muhammediye'nin okunmasına az kaldı. Evet, e, Hazreti Ebu Bekir'in halife seçimiyle alakalı siyer kitaplarından detaylı bilgi aktarabilirsiniz. E, şu anda orası e, tadilatta, e, geliştirme projesi kapsamında etrafı çevrildi. İçerideki ağaçlar ve bütün e, ne varsa e, kaldırıldı. Sadece şu ağaç kaldı. E, şimdi bu halini görüp kızanlar olabilir ama e, buralar imar edildikten sonra, yeniden düzenlendikten sonra çok bambaşka bir alana dönüşecek. Dün sosyal medyada e, geçen yıl çekimini yaptığım Selman-ı Farisi'nin çalışmış olduğu hurma bahçesi ve kuyunun olduğu alan vardı. Dün bir kardeşimiz oranın çekimini yapmış. Pırıl pırıl olmuş. Aynen Gars kuyusu gibi e, insanlara hizmet ediyor. Burası da şu anda e, gördüğünüz üzere Tatvir Hadikatu Sakifetu Beni Saide diyor. Beni Saide Sakifesi Bahçesi Geliştirme Projesi. Ee, içerisi dediğim gibi şu anda sadece bu ağaç kaldı. Şöyle bir göstereyim sizlere. İnsanların da üzerine fazla çıkmayayım. Evet, alan şu anda bu şekilde. Ama dediğim gibi burası belki beş altı ay sonra daha düzenli bir bahçe haline gelecek. Ee, o yüzden bu haline aldanmayın. Ee, Suudi Arabistan son zamanlarda dediğim, birçok kez ifade ettiğim üzere e, her yeri imar ediyor, güzelleştiriyor, peyzaj çalışmaları yapıyor ve e, pırıl pırıl hale getiriyor. Bunu Beni Uneyf Mescidi dediğimiz Musabbah Mescidinde, hemen Kuba Mescidi'nin güneybatı bölgesindeki Musabbah Mescidinde görebiliriz. Gars Kuyusu'nda görebiliriz. Şu an e, bayramdan sonra büyük ihtimal çekimini yaparım. Sizlere yüklerim. E, Selman-ı Farisi'nin e, çalışmış olduğu kuyu ve bahçenin olduğu bölgede görebiliriz. Yine Taif'te Atlas'ın bağını çektim en son sizlere. Ee, orası da normalde bakımsızdı ama oraya da öyle güzel bir bahçe yapılmış. Buradaki brandalara baktığım zaman burada da aynı şekilde e, böyle oturma alanlarının olduğu, üstünün hurma ağaçlarıyla, hurma lifleriyle kaplı olduğu bir e, bahçe e, şekline dönüştürüleceğini görebiliyoruz. Bir ara çekimini yapmıştım ama onu yüklemedim. Ee, o yüzden sizlere şimdiden söyleyeyim. Böyle hemen bu alanları görüp de her yeri yakıp yıkıyorlar, yok ediyorlar gibi e, cümleler kurmayın. Bunlar pırıl pırıl hale gelecek artık. Suudi Arabistan eski Suudi Arabistan değil. O eski e, Suudi Arabistan'dan eser kalmadı.
Evet, burası mescidin ee, üç yüz yirmi altı nolu kapısı. Arka bölgesi şu karşı on ikiden başlayıp on yediye kadar giden bölge, bayanların olduğu bölge. Bu bölgelerde arka bölgeler. Bakın bu şekilde insanlar oturmuşlar, iftarı bekliyorlar. Az sonra ezanı Muhammediye okuyacak ve Ramazan'ın son iftarını, iki bin yirmi dördün Hicri bin dört yüz kırk beş yılının son iftarını hep birlikte açmış olacağız. İftarla birlikte, iftar görüntüleriyle birlikte bu videoyu bu akşam tek olarak sizlere ulaştıracağız. Sizlerden ricam videoları beğenmeniz. Beğeni sayıları ciddi anlamda düşük. YouTube bu videoları daha fazla insana ulaştırırken beğen sayılarına bakıyor, beğenme sayılarına bakıyor. Dolayısıyla sizler bu videoları ne kadar çok beğenirseniz bu videolar daha çok insana ulaşmış olur. O yüzden izlemeden hemen önce oradaki e, baş parmak işaretiyle sol köşedeki beğen butonuna basmayı unutmayın. Onu yaparsanız bu videolar daha çok insana ulaşır. Etrafınızdaki insanlarla bu bilgileri paylaşabilirsiniz. Bu kanaldan haberdar edebilirsiniz. Dolayısıyla daha çok insana biz bu videoları, bu kanalı, bu içerikleri ulaştırmış oluruz. Ee, bayram süresince de şöyle bireysel olarak Umre'ye nasıl gelinir, onunla ilgili yine kısa bilgilendirme videoları çekeceğim. Yine ziyaret edilecek mekanlar var. Ramazan olduğu için o alanları ziyaret edemedim. Kuba Mescidinde bir iftarımız oldu. Cuma Mescidinde bir e, namaz eda ettik. E, teravih namazını. Ee, yine yedi mescitler olsun, Uhud olsun, Kıbleteyn olsun. Kıbleteyn'de de büyük bir genişleme oldu. Ee, hemen oraya yanından geçen e, yolla e, üst tarafa bir mescit inşa edildi. Ee, onun etrafı da e, genişletiliyor ve daha çok ziyaretçi hizmet etmek üzere düzenleniyor. Evet, gördüğünüz üzere bireysel anlamda da insanlar marketlerden alıp geldikleri iftarlıkları önlerine serip iftarı beklemeye başlamışlar. Şöyle bakın, bu bölgelerde de bayanlar var. Burası on iki ve on altı numaralı bölümler. Bayanların bulunduğu kuzey bölümleri mescidin. İçeride olanlar da var. Evet, şöyle sizlere bu alanları göstermiş olalım. Hala Mescid-i Nebevi'ye gelenleri görebiliyoruz bu alanlar içerisinde.
Ön bölgeden daha çok gelen var. O taraf daha yoğun. Bahçe o tarafta biraz daha geniş olduğu için o tarafta da daha fazla insanı görebiliyoruz. Evet, Ramazan'ın son iftarı. Artık bu yılı e, sona erdirdik. Hitamuhu misk diyelim, güzel kokulu. Şehri Ramazan hoş gelmişti, hoş gidiyor. Anılarımızda güzel yerler bırakarak, güzel anılar bırakarak Rabbim sizlere de buralarda iftar açmayı nasip eylesin.
Namazdan sonra içeriye girebiliriz değil mi?
Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime ât seyyidina Muhammeden el vasilete vel fazilete ve derecete rafiye ve ba'athu makâmen mahmuden illezî vaadte inneke lâ tuhliful mi'ad. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve alâ rızkike iftartu ve aleyhi tevekkeltu.
Şöyle gezeyim ben. Alana göstermiş olayım. Bakın aileler, birlikte iftar edenler, gençler, arkadaş grupları. Rabbim Gazze başta olmak üzere sıkıntı içerisinde olan bütün din kardeşlerimize, Doğu Türkistan'a, Myanmar'a, Hindistan'a yardım eylesin. Bizlere de onlara kol kanat gerecek güç, kuvvet nasip eylesin. Ümmeti Muhammed'in öksüzlerine, yetimlerine, sıkıntı içerisinde kalan kimselerine sahip çıkacak Müslümanlardan eylesin. İnandım deyip de sadece inanmakla kalmayıp teslim olmayı, ilahi kelimetullahı yeryüzünde hakim kılmayı bizlere Rabbim nasip eylesin. Rabbim bizleri bir ve beraber eylesin. Kalplerimizi birbirimize yaklaştırsın. Ümmet-i Muhammed'in fertlerine karşı kalplerimizde kindir, nefrettir, kötü duygu ve düşüncedir bırakmasın. Bize sığınan garip kurebaya el açmayı, evlerimizi açmayı, yardım etmeyi Rabbim nasip eylesin. Onların hatırını kıracak, gönüllerini kıracak, onları incitecek kelamlarda bulunmaktan bizleri beri eylesin Rabbim. Ülke olarak bizlere birlik ve beraberlik nasip eylesin. Milletimizi, İslam alemini Rabbim her türlü fitneden, fesattan korusun, kollasın ve muhafaza eylesin. Bizi ve İslam alemini birbirimize düşürmek isteyen, fitne fesat çıkarmak isteyen çıkar gruplarına da Rabbim fırsat vermesin. Onların kurmuş olduğu tuzakları başlarına geçirsin. İsrail başta olmak üzere Müslümanlara zulmeden, onlara sıkıntı yaratan, onları acımasızca katleden devletlere de Rabbim perişan eylesin, yaptıklarını pişman eylesin, tuzaklarını başlarına geçirsin. İşbirliği yapmış olduğu herkese de Rabbim Kahhar ismiyle kahreylesin. Hastalarımıza Rabbim şifalar ihsan eylesin. Çekmiş olduğu sıkıntıları günahlarına kefaret eylesin. Annelerimize, babalarımıza, kayınvalidelerimize, amcalarımıza, dayılarımıza, teyzelerimize, bir cümleyi akrabayı taallikatımıza ve ümmeti Muhammed'e Rabbim Sağlık ve afiyet dolu, huzurlu, mutlu aile yuvaları nasip eylesin. Bizleri hayırlı ve bereketli, helal ve temiz rızıklar ihsan eylesin. Bize vermiş olduğu nimetlerin her türlüsünün hayırlısını bizlere ikram eylesin. Biz ondan ancak hayır istiyoruz. Hayırdan başka bir derdimiz yok. Bazen gönlümüzden insanız, geçenler var. Rabbim gönlümüzden geçenleri de hakkımızda hayırlı eylesin. Biliyoruz ki o bizi görüyor, gözetiyor ve kolluyor. Her şeyin en iyisini bilen, görüp gözeten, kollayan odur. Rabbim bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Henüz umreye gelmeyen kardeşlerimiz varsa Rabbim onlara umreler nasip eylesin. Hac etmemiş kardeşlerimiz varsa da Rabbim onlara Arafat'ta buluşturduğu kullar zümresine dahil eylesin. Cümlemizi Arafat'ta buluşturup hac ettirdiği kullar zümresine dahil eylesin. Kendisine en güzel şekilde kul Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olan kullarından eylesin bizleri. Aile yuvalarımıza huzur ve saadet ihsan eylesin. Eşlerimizi ve evlatlarımızı bizlere göz aydınlığı eylesin. İmtihan ettiği her türlü işte, aile olsun, çocuk olsun, mal olsun, makam olsun, komşu olsun, arkadaşlık ilişkileri olsun, aklımıza ne geliyorsa dilimize dökemediğimiz ve bizi Cenab-ı Allah'ın imtihan ettiği her ne var ise bu imtihan ettiği şeylerde kendi rızasına uygun hareket etmeyi, önce üzerimize düşeni yapmayı, daha sonra da Allah'a hakkıyla tevekkül etmeyi cümlemize nasip eylesin. Bulunduğu durumdan şikayet eden değil, her haline şükredenlerden eylesin. Hayat imtihan dünyası, doğumdan ölüme kadar geçen bir zaman dilimi. Dolayısıyla kimin ne kadar e, yaşayacağını, ecelini Cenab-ı Allah bilir. Dolayısıyla takdir edilen bir süre var, bir ecel var. Rabbim bu takdir edilen süreyi kendi rızasına uygun kullanmayı cümlemize nasip eylesin. Son nefesimize kadar da imandan bizleri ayırmasın. Son nefesimizde de kelime-i şehadeti getirip ruhumuzu, emanetimizi kendisine teslim etmemizi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Cennette cemalini gördüğü kullar zümresine dahil eylesin. Peygamber Efendimizin Livaül Hamd sancağı altında topladığı kullar zümresine bizleri dahil eylesin. Hiçbir gölgeliğin olmadığı günde arşının gölgesinde gölgelendirdiği kullar zümresine bizleri dahil eylesin.
Rabbim cennetine ulaştıracak amellerde ve davranışlarda bulunmayı, cehennemden uzaklaştıracak amellerde ve davranışlarda bulunmayı cümlemize nasip etsin. Amellerimizi kendi rızasına uygun eylesin. İslam'ın ve Müslümanların izzetini ayaklar altına aldırmasın. İslam'a ve Müslümanlara birlik ve beraberlik ihsan eylesin. İslam birdir ve tektir. Ama tabii ki İslam'ı anlayan bizlerin anlayışları farklıdır. Rabbim niyetlerimizi, gayemizi, amellerimizi bir ve beraber eylesin. Kendi rızasına Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin çizdiği ana gayeye, amaca uygun eylesin. Bizleri her türlü beladan, fitneden, fesattan, yerin altından ve üstünden gelebilecek her türlü şerden korusun, kollasın ve muhafaza eylesin. Bir Ramazan'ı daha sizlerle birlikte tamamlanmış olduk. Üç Ramazan'dır Mekke'den ve Medine'den içeriklerle sizlerle birlikte olduk. Bizler sizler için duacıyız. Sizler de bizlere dua etmeye devam ediyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu videoları beğenir, paylaşır ve daha çok insana bu videoları ulaştırmamızı sağlarsanız hepinize müteşekkir oluruz. Kalın sağlıcakla inşallah bir başka Ramazan'da bu kutsal beldelerde hep birlikte olabilmek ümidiyle hepinizi, hepinizi Rabbime emanet ediyorum.